Dava Partisi, davamız hürriyettir, adalettir, hakkaniyet.
Her şeyden önce bizleri yaratıp hayatımızın her alanına yön veren alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar ile şükürler olsun. Değerli Resulü, yüce davetçi, Büyük Önder Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun misyonunun mirasçısı olan temiz ehli beytine Hür Dava Partisi olarak bugün gençlerimizin, halkımızın ve insanlığın içine düşürüldüğü manevi buhrandan, maddi yoksulluklardan, ezilmişlik ve dışlanmışlıklardan kurtuluşunun özüne ve fıtratına dönmesiyle mümkün olduğuna inanıyoruz.
Şimdi de kıymetli konuşmalarını yapmak üzere.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Çermik hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli hemşehrilerim.